Bu dersimizin konusu otobüs ve otobüs duraklarında geçen konuşma diyalogları. Size nasıl yardımcı olabilirim?
How can I help you?
Otobüs durağına gitmeme yardım eder misiniz lütfen?
Can you help me go to the bus stop, please?
Otobüs durağı nerede?
Where is the bus stop?
Bilet gişesi nerede?
Where's the ticket office?
Bu otobüs nereye gidiyor?
Where does this bus go?
Bilet makinaları nerede?
Where are the ticket machines?
Bu otobüs nereye kadar gidiyor?
How far does this bus go?
Bilet ücreti ne kadar?
How much does the ticket cost?
Bileti otobüste alabilir miyim?
Can I buy a ticket on the bus?
Burada kimse oturuyor mu?
Is anyone sitting here?
Bu otobüs hastaneye gider mi?
Does this bus go to hospital?
Bu otobüs nereye gidiyor?
Where does this bus go?
Pencereyi açabilir miyim?
Can I open the window?
Otobüs zamanında hareket edecek mi?
Will the bus leave on time?
Biz şimdi neredeyiz?
Where are we now?
Camı kapatabilir misiniz?
Can you close the window?
Sonraki durak hangisi?
Which is the next stop?
Bu otobüs hastanede durur mu?
Does this bus stop at the hospital?
Sonraki durakta inmek istiyorum.
I want to get off next station.
Arkaya ilerleyin lütfen.
Move to the rear, please.
Ben burada iniyorum.
I'm getting off here.
Eski hastane durağında inmek istiyorum. Eski hastane durağında inmek istiyorum.
I want to get off in Old Hospital stop.